Bu videoda her gün gördüğümüz ama hiç fark etmediğimiz şeylere bakacağız. Öncesinde ne yapman gerektiğini biliyorsun. Kanala abone olmayı unutma. Bir de bildirim zilini açarsan çok iyi olur. Çünkü istatistiklere falan baktım abi, zili açma oranı bayağı bir düşük. Sonra da vay efendim Mert niye video atmıyor oluyor abi. Mert video atıyor, sen zili açmadığın için, orada tüm bildirimler yapmadığın için senin haberin yok. Zili aç, evet, zil çok önemli. Bunu muhtemelen hepiniz biliyorsunuz zaten. Bak şimdi. Abi küçükten büyüğe sığdı. Eğer aynen orada da bir şey yokmuş. Eğer bir şey yoksa diyecektim. Bak ortadan da gidip en büyüğe sığacak mı abi? Sığdı. Evet. <laughs> Yani aynı kahve oranı. Ee, abi biraz saçma oldu. Hani buz atıyorlar falan diyorduk da demek ki başka olaylar varmış. Oteller herkese yalan söylüyor. Tamam, bu gevrekleri ben de otele gittiğimde yiyorum. He. Ne oluyor ki? Ha, onlar hiç yazan değil. He, anladım. Onları markalı yapıyorlar, oraya koyuyorlar. Sen de diyorsun ki aa bu marka en sevdiğim marka da o, o değil ki. Ya her otelde böyle değildir muhtemelen. Hani premiumlarda falan o orijinali vardır da diğer otellerde galiba çakma markalar oluyor yani. Şu video yüz yılın videosu. Bak on tane böyle denediysem altısı normal cam çıktı. Abi nasıl oluyor? Bir tek bu adamın videosunda mı böyle? Ben hep şeye denk geldim, cama denk geldim. Hiç böyle içe göçen olmadı bende. Aslında içe göçen olması çok mantıklı olur. Çünkü hani o sonuçta bir ayna dışarıda duruyor, kırılabilir. Yok, bendekilerin çoğu cam çıktı. Sendeyiz. Tamam, bunu da biliyoruz abi. Bunu herhalde fark etmeyen yoktur artık. Yani küçük patatesi büyütüyorsun, çok da bir şey büyümüyor yani. Evet, illaki daha fazla alıyordur o kutu da. Sonuçta onu ağzına kadar dolduruyorlar. Hiç böyle yarım verdiklerini görmedim. Ama yani hani çok da değil. Bu ne? TikTok'ta. Abi bir şey diyeceğim. Yoruma parmağınızı kaydırıp direkt emoji atabiliyorsunuz. Vay, dur hemen bunu kendi videomda denemem lazım. Ya, yani yorumlara girmene gerek yok. Şimdi kendi videoma geldim. Eğer TikTok'tan beni takip etmiyorsan da takip etmeyi kesinlikle unutma. Bak Mert Gültaş bir yazarsan şu an mesela birisi takip etti. Profilimi de şöyle görebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi mesela bir tane videoma girdim. Şöyle yaptım. Ana. Ha, oradan bak, direkt girmeden yorumlara direkt buradan emojiyi sallayabiliyorum. E, iyiymiş ya. Gerçi ben çok yorum atmıyorum ama eğer çok fazla yorum atan <laughs> biriyseniz bu işinizi kolaylaştırır. Bu arada bence bu ışık düzeni daha iyi oldu ya. Abi geçen videoda da sordum. Ben şu an bir daha çok beğendim. Dude Perfect Exposed. Ha, bu trick shot yapan adamlar. Ne oldu? Exposed yani sırları ortaya çıktı gibi bir şey. Tamam. Ha, bu adamlar aslında ironi yapıyorlar. Yani böyle yapmıyoruz. <laughs> Aslında hakikaten de o topu atıyorlar abi, yok.
<laughs> Yani yapılırmış da bu adamlar bence öyle yapmıyor. Yani yüzde doksan dokuz ihtimal yapmıyorlar. Köpeklerin nasıl su içtiğini biliyor muydunuz? Bakın ben hep dilini suya sokup geri çıkarıyor sanıyordum. Oradan gelen ıslaklıkla suyu içiyor sanıyordum. Meğerse bak dili arkaya doğru böyle kepçe gibi yapıp oradan su alıyorlarmış ya. Abi benden daha zekiymiş hayvanlar. <laughs> Ben sadece dillerini ıslatıp geri çekiyorlar sanıyordum ya. Bu videodan sonra e, toplu taşımada çok da oturmak istemeyebilirsiniz. Evet, e, bu otobüslerin işte ne bileyim böyle servis minibüslerin falan koltuklarında saçma sapan dizaynlar olur ya. O aslında o kiri gizlemek için. İşte öyle saçma sapan renkler, saçma sapan şekiller seçiyorlar ki kirler gizlensin. Abi çok kirli. Hayatınızda hiç böyle bir koni görmüş müydünüz ya? Bu koni değil mi? He, bu koni. Abi yerden kaldırıyor ve bunlar katlanıyormuş. Yok be. Sizde de mi var ondan? Ana. Böylesi ha, ama bizim gördüklerimiz bu değil ki ya. Plastik. Ama böylesi de varmış bak. Direkt çantadan çıkarıp katlayıp koyuyor oraya. İçeceklerin kapakları niye böyle saçma sapan işte halkalar falan var? Abi üstüne bir tane daha koyabilesin diyeymiş yani. Üstüne niye bir tane daha koyuyorum onu tam anlamadım ama üstüne bir bardak daha otursun diye yani. Bak cuk oturuyor bir de, çıkmıyor yani. Her gün gördüğünüz taş duvarlar. Belki de taş duvar değil. Hadi bakalım. <laughs> Nasıl olacak şimdi? Hayatımız yalanmış. Gördüğümüz o taş desenli duvarlar. Mesela ben Bodrum'da bu tarz evleri çok görüyorum. Gideceğim bakacağım abi. Önümüzdeki yaz gelsin. Gideceğim bakacağım. Gerçi nasıl anlayacağım onu da tam bilmiyorum da. Bak taş görüntüsü veriyor. Yani artık dünyada bir şeylermiş görüntüsü verme moda. Hani önceden taştan ev yapıyorlardı, evet. Güzel de oluyordu ama şimdi taşmış gibi. Yani dünyamış gibi olmaya doğru gidiyor. Evet, bu hoş bir şey değil. Ya şu protez saç olayı beni aşırı etkiliyor ya. Abi adam şu saçın ucunu kaldırmadan önce fark etmiş miydiniz? Mümkün değil, fark edemezsiniz yani. Benim de protez saçı olan bir arkadaşım var. Fark edilmiyor. Nasıl oluyor abi bu yani, saçtan daha çok saça benziyor. Yani deri falan hiç gibi anlaşılmıyor. Artık insanların gidip böyle saçına bakmak lazım yani, bu gerçek mi değil mi diye. Bugün öğrendin, FedEx'te logoda ok var. Ee, sen bizi takip etmiyorsun o zaman. <laughs> Biz bunu öğreneli bir kırk altı sene falan oldu ya. Orada ok var abi, yani diyor ki daha ileriye. Ben öyle bir mantık yürüttüm yani. Hani öyle bir official açıklama yok. Oradaki oku biz daha ileriye manasında koyduk demiyorlar da ben öyle olduğunu düşünüyorum. Ne oluyor? Aa, onlar top. Ana, o da top değilmiş. Abi üçü de top değil miymiş onların? <laughs> Ne ara onlar top olmadı ya? Çok top gibi duruyorlardı.
Hayda bak, kandırdı adam bizi. Demek ki buradan aslında kıssadan ise şöyle bir soru çıkarabiliriz. Sosyal medyada gördüğün her şeye inanma güzel kardeşim. Ba bana inanabilirsin ben çünkü. Aha, böyleymiş daha rahat kebap. Böyle doğal ah. Ama yani sosyal medyada gerçekten bir şeyleri mış gibi gösterebiliyorsun. Çok rahat hem de. Hele bir de yapay zeka çıktı var ya abi, artık yapay zeka videolar anlaşılmıyor. Bence bunun önüne geçilmesi lazım. İleride çok büyük sıkıntı çıkarabilir ha. Bak heh, bunu da bu kenara yazdım. Masanın kenarına yazdım. Eğer bir gün yapay zeka ile alakalı bir sorun olursa bunu dersiniz ki Mert oraya yazmıştı. Videolar ayırt edilemiyor, anlaşılamıyor yapay zeka oldu. Bence bu bir problem olacak ileride. Konuyu da nereye bağladıysam bana ne ya. Şimdi bu video beni fazlasıyla şaşırttı. Ee, yaya geçitlerinde <laughs> bunlar böyle mi? Abi yok be. Gerçi bunu nasıl test edeceğiz? Yaya geçidinde durup ben şimdi yeri kazıyamam ki yani. Abi hiç boya falan değilmiş. Kağıt yapıştırıyorlar. E kağıt yapıştıracağına boyasana abi. Al onunla aynı ölçüde bir fırça. Şöyle düz sürt gitsin. Abla bugün sen ne öğrendin? Dişlerini fırçaladıktan sonra sadece tükürün. He, kalamam ki ben öyle. Dişlerini fırçaladıktan sonra sadece çalkalamadan nasıl olacak ya o iş? Hey, ben gezemem öyle. Benim acil çalkalamam lazım onu. Ya çalkalayın yazmıyor yani. Tükürün yazıyor. Yok yok biz çalkalamaya devam. Yok. Öyle ağızda böyle bulaşık kalır. Ha, hiç güzel değil. Yok yok. İskambil kartlarında böyle sekizde sekiz olduğunu biliyor muydunuz? Abi üçte de üç mü var o zaman? Gerçi bende kart yok ki, bakamayacağım. sekizde sekiz var ama yani. Bir düşüneyim. Niye düşünüyorum ki? Google'a gireyim. İskambil kartı üç. Evet, e, üçte üç yokmuş, doğru. Fail olduk olsun, sadece sekizde var demek ki. Fermuarların kilidi varmış. Bak nasıl oluyor bu? Tamam. O ucu aşağıdayken kilitleniyor. Ortaya aldığın zaman açılıyor. Ha, dur bekle şimdi, kot pantolon getiriyorum. Evet, kot pantolonumuzu aldık. Şimdi diyor ki bak bunu böyle yukarı çektiğin zaman, çektim iyice. Şu ucu aşağı baktığı zaman kilitlenmiş oluyordu. Bak şu an kilitlenmiş olması lazım. Aha. Aha oldu. Tamam. Şimdi şu ucu görebiliyor musunuz? Şunu. Şöyle tutayım bak. Şu uç var ya bak. Şu. Şu tutup çektiğimiz fermuar. O aşağı bakınca kilitlenmiş oluyor bak. Şimdi ortaya alayım. Aldım. <laughs> Oldu ya la. <laughs> Ara hiç beklemiyordum. Hakikaten kilitleri varmış şu. Oğlum bir şey de değişmiyor ki bunda. Bakın. Yo. Çok ilginç bak. Böyle aşağı yapıyorsun, açılmıyor. Bak böyle ortaya alıyorsun ucunu. Hop açılıyor. Çok ilginç. Bunu kimler önceden biliyordu? Düşünün ki her gün baktığınız aynanın arkasında aslında böyle gizli bir oda varmış. Abi ne kadar korkunç bir şey bu ya. Sadece elektrik falan diyor da yok. Orada bir şey var. Aha oda var orada.
Yuh! Her gün gidip saçını başını yaptığın, dişini fırçaladığın aynanın arkasında böyle poşetler var. Çok pis kokuyor diyor. Oda var. O nereye açılıyor o? Abi bizim aynalarda umarım arkada falan bir şey yoktur ya. Her gün her gün bakıyoruz, saçma sapan aynalara kilitleniyoruz böyle. Saçma sapan hareketler yapıyoruz <laughs> falan. Ya biri izliyorsa hakikaten çok sıkıntı olur yani. Bu ne? Oo, mıknatıs mı o? Aa, bir şey diyeceğim. Bir şeyin içinde metal parçaları var. Artık ne olduğunu anlamadım. Yulaf ezmesi midir? Pirinç midir? Pide midir? Her <laughs> neyse bu. Onun içinde metal parçaları var. Bu bilgi bize ne katacak bilmiyorum ama galiba bilmeden çok saçma sapan şeyler yiyoruz. Instagram'da fotoğraf böyle, gerçekte böyle. Ben de ilk gördüğümde demiştim ki yıllar önce, yuh bu insanlar gerçekten çıldırmış herhalde. Yani iki tane like alacağız diye uçurumun kenarında asılınır mı? Yok, zaten akıllılarmış yani. <laughs> Kimsenin asıldığı falan yokmuş. Bir kamil benmişim yani onlara inanan. Q R kodun ne olduğunu merak ettin. Tamam. Ne ki bu? Ha, dokunmadan. Ha, anladım. Bu içecek doldurma makinesi. Dokunmadan yapıyormuşsun. Yani e, iyiymiş de bizde yok ki bundan ya. Olsa biz de yapardık abi. Dokunmadan ben. Zaten o içecek makineleri var ya, bana hiç hijyenik gelmiyor. O böyle ittiriyorsun bardağı, işte ağzı da yiyor falan. Ay, hiç sevmem onları. Herkes sessizce videoyu izlesin. Bak ne gösteriyor. Bu bir hesap makinesi değil mi? Hı hı. Evet, hesap makinesi arkadaşlar. Tamam, sakın. Bak, sessizlik. <laughs> Çaktırmıyoruz. Aa, bu video bir kenarda dursun. Tamam mı? Bir gün işinize yarar. Çok güzel bir hesap makinesi. Ağız kapalı. Markette ne o? Tamam, içecek. bir yetmiş sekiz. Yok be. Ben bunu denedim, olmadı. Abi altlarda falan raf çıkmadı. Denedim ben. iki tane ya da üç tane markette denemiş olmam lazım. Çıkmadı. Bir siz deneyin bakalım. Belki sizin marketlerde altta yedek depo gibi bir raf vardır. Ya konuşurken dilimi ısırdım. Nasıl becerdim bunu ya bak. Heh, ucunu ısırdım. Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Her gün gözümüzün önünde olan ama bilmediğimiz şeylere baktık. Sen hangilerini bu videodan önce biliyordun? Yorumlara yaz. Eğer izlerken eğlendiyseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bu kanallara hepinizi bekliyorum. Şimdi şu videoları da izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.